Ya ne yapıyorsun, ezecektim, manyak mısın?
Bilmem. Belki de sana kastım vardır. Atla, konuşacağız.
Ceyda Hanım, daha sizin için ne yapmamı istiyorsunuz? Zaten zar zor toparladım. Az kalsın işsiz kalıyordum ya ben.
Yani Berkay, bir ömür 3 kuruş maaşla kafelerde sürünerek mi geçecek?
Demek ki benim gücüm de bu kadarına yetiyor.
Ben sende çok para kazanabilme potansiyelini gördüm bir kere. Hatta ben sana çok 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 para da teklif ediyorum. Mesela 5 yıllık maaşını bir günde.
Hadi abi sen biraz bu tarafa geç. Sen seversin içecek servisini. Benim de içeride işlerim var, onları halledeyim.
Ha, selam.
Sınanıyorum herhalde ya. Bu nedir ya?
Ay iyi bari. Yüzün geçmiş, iz kalmamış. O deli sevgilin sert de vurmuştu ama demek senin derin kalın.
Ceyda, kalbini kırarım haberin olsun.
Bülent, ne konuşmuştuk abi?
Ya bu arada billboardlarda reklamlarını gördüm. İlk başta kaset çıkarttım falan sandım.
Bak Ceyda, buranın düzenini bozmana izin vermem.
Pardon, pardon ya bu arada sen az önce Bülent'e ne konuştuk gibi bir şey dedin galiba. Ne konuştunuz? Plan falan mı yaptınız? <laughs>
Bak Ceyda, herkesin de bildiği gibi haklı olan taraf biziz. Sen değilsin. Yani günün sonunda adalet bizim için işleyecek, senin için değil.
İnşallah canım.
O yüzden şimdi sakin ol ve buranın düzenini bozma, tamam mı?
Yok, yok benim kesinlikle öyle bir niyetim yok. Ben zaten birkaç işimi halletmeye geldim. Ortağı olduğum restorana.
O zaman sessiz, sakin ve mümkünse bize bulaşmadan o ortaklığının son günlerinin tadını çıkar. Olur mu? Gel abi.
Yani böyle bu durumda biraz kafa dağıtmak lazım. Hem ben sizi biliyorum. Böyle siz şimdi depresif bir yerlere gider, böyle şiirli falan bir şeyler yaparsınız.
Ya eve gitmeyelim de Ben başka hiçbir şey istemiyorum. Bir yere gidelim yeter.
Hah.
Ah kardeşim benim ya. Ben seni hiç yalnız bırakır mıyım?
Asıl ben sizi bırakmam. Yani sizin böyle karalar bağlamanıza izin veremem, tamam mı? Şöyle gideceğiz ve eğleneceğiz.
Meyhanede.
Al işte. Ben ne diyorum? Ya meyhane falan yok. Ya şöyle gideceğiz, müzikli, eğlenceli, fıkır fıkır bir şeyler yapacağız.
Vallahi meyhane olsaydı iyiydi ama bana fark etmez. Sen ne diyorsun?
Yok yok, öylesi daha iyi olacak ya, öyle danslı manslı.
Evet.
Ha?
İyi paşa. Öyle yaparız. Yalnız seni bu suratla içeri almayabilirler kanka. Oğlum gül biraz, tamam. Dünyanın sonu değil.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.